Ayazın yerine hoş geldiniz. Hepinize merhaba kızlar. Birlikte ne oynuyoruz? Arkadaşlar, Roblox oynuyoruz. Roblox'umuza girelim. Zaten V P N çıktı. Şupla açık değilmiş. Ay, şey. Şupla. Şunu silelim ben. V P N. Şupla. Şupla. Neyse. Şimdi bugün ne oynayacağız? İtalyan ve bir alıp pizzayı kaydırmaya çalışacağız. Ama videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. He, şu an Roblox'umuza girdik. Şu an açılmasını bekliyorum. Heh, açıldı. Ve şu an oynayacağım. Oynayacağız. Biliyorum tabii. Yani şu tablet varsa açalım. Yem oyna. Daha yeni, daha yemin şey yapmıştım. Şimdi almaya gitmiştim. O yüzden kapandı. Bana ah, kapılı bir şeymiş bu. Bakalım neymiş. Yunan Minecraft. Yunan Minecraft. He, kendimize ev yapıyor. Evet, bunu koyuyorum. Yani azalmıyor. <laughs> Emine tahtadan. Ev tahtadan oldu. Neyse, ne yapalım lan? İnek. Yani bu, biz de bu adama yardım edelim. Buzdolabı. <laughs> Adamın evi, adamın evini onu yapacağım. Şupalala. Şupalala bum bum. Şupalala. Allah Allah Allah. İçeriği komple böyle yapacağım. Allah Allah Allah. Allah. Ben kaçarsam buraya takayım. Lanet. <laughs> Adam yapıyor. Adam. Bak seni buraya kapatırım. Sever seni. Kazma. Dur bakayım. Adamın evini sileceğim.
Bunu biraz kıralım. Hadi kır- Kıralım. Biraz kıralım. Kırıl. Kırıl. Allah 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 Allah. Tamam. Kırdık adamı arkadaşlar. <laughs> Bir tek elimizde bir tane yapacağız. Piu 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 piu. Allah. Neyse bu. Arkadaşlar denizin böyle yapalım. Şey böyle olacak da şunu kıralım bir. Of. Şimdi şunları şöyle yapalım. Vücut gibi. Mini ballerina. Kendimize bir tane ev yapalım. Korunaklı. Devam edelim. Hmm. Çantada şey Minecraft eşyalar var. Minecraft'ıma bir tane daha istedim. Bekle lan bekle. Ondan sonra al. Evine girelim böyle gezeceğiz. Tabii onu nasılmış? <laughs> Bu ne biçim ev lan? Yamuk yamuk. Benim evim haline bak ya. Ben onu yapacağım. Ne güzel ev yapmıştım. Ama adam bozdu. Ben onun evini bozdum. Evini bozdum diye gidip benim evimi bozuyor ya. Ne biçim adam artık.
Çantalar merak ettim. Eşya varmış. Kapıları kapı. Alamıyorum arkadaşlar. Neyse. Birazdan alırız kapıyı. Bu ne biçim lamba oldu ya? Neyse. Buralarda şey. Bu ne biçim ya? O yeri çok kötü. Böyle oluyor. Ne? Şey buluyor ya. Elimi de bozdu. Bu ne biçim ev oldu? Oha! Bu ne elimdeki? Yanımda bitti. Hadi bay bay.